Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle LAC'deki 666'nın gizemini buluyoruz arkadaşlar. İlk arayalım bir. Şeytan sesi geliyor değil mi? Böyle sesler geliyor. Şimdi bunun gizemini buluyoruz arkadaşlar. Bunun gizemini buluyoruz. Evet. Öbür videomda LAC'deki nasıl polis araba alınır dedim. Bu taktiği bir daha yapacağım şimdi. Araba. İlk önce bir tane tabela bulmamız lazım arkadaşlar. Şuralarda vardı bir tane. Heh, orada. 666 aslında o şeytan sesi çıkaran ördek. O yani ördek satın alma şeymiş. Ama ördek gelmiyor. İşte şurada bir tane satın bu. Bizim şeytan sesi sandığımız şey bir ördekmiş. Bu kadar arkadaşlar. Bu benim arabama çarptı değil mi? Gebermeyi hak ediyor değil mi? Bana çarptı şerefsiz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve zili açarsanız çok sevinirim. Ve bay bay.